Mesela ben bir suçtan dolayı tutuklandım diyelim, bir iftiraya uğradım. Hemen haberlere tak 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 düşüyor. E, ertesi sene beraat ettim. Onun haberi yapılmadıysa bir arama yapıldığı zaman benim o suçlarım ortaya çıkıyor.
Tabii tabii çok bize çok gelir.
Suç işlediğim ortaya çıkıyor.
Çok gelir bize böyle konu.
E, silin diye büyük ihtimalle belki de o taleplerle de geliyor insanlar.
Gazete çok aranır. E tabii şimdi dava, bize ne yaparız? Hani davanın sonucunu falan sorarız işte bittiyse falan gibisinden sonra. Çünkü başka çaresi da yok tabii ki e, bu anlamda.
Tabii.
Bir de sonuç da çok şey. Mesela polisin raporunu e, alıp e, yayınladı. Mesela geçen gün bir olay oldu. Bir kadın e, çocuğuna e, işte katletmiş.
Hmm. Evet, evet.
Bornoz ipi falan yani detay da veriyoruz. Biz böyle, böyle korkunçlaş, çok ben e, çok değişik yani.
Bu, bu pornografidir. Ben bunu hep şiddet pornografisidir bu. Maalesef okuyucular da bundan zevk alıyor.
E öyle öyle.
Nasıl, mesela eskiden hatırlayın tecavüz haberleri böyleydi. Böyle en ince ayrıntısına kadar. Ee, mesela cinayet haberlerinde de Helin'de çok karşı çıkmıştık buna, maalesef bir gazete kapağından vermişti ve çok ayrıntılı bir şekilde.
Evet, maalesef.
Gerek yoktur ya bunlara. Yani bunları verdiğinizde bir şey değişmiyor. Halbuki bence, yani ben basın mensubu değilim, bana düşmez bunları söylemek ama e, yani bir bence toplumu bilgilendirme, evet böyle bir suç işlendiyse e, bu çok infial yaratan bir meseledir, kabul ediyorum. Ama e, yani bunun bir daha işlenmemesi için hangi hak ihlalleri barındırıyor içinde, bunlara ilişkin e, öyle bir toplumsal bir sorumluluk olması gerekiyor.